Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda iki tane takipçi var arkadaşlar. Bedwars oynayacağız. Üçlü Bedwars. Emir hoş geldin. Emir'in mikrofonu var da Berat'ın mikrofonu yok arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Berat hani öyle bizi duyacak falan filan. Video sonrası sesini açacağım, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, birinci parttan başladık. Şimdi hızlı bir şekilde demirlerin ve altınların olduğu yöne gideceğiz. Aa, hemen doldu bak. Hani burada üçlü ya. Burada hemen oluyor.
Aynen.
Bir dakika, şuraları sağ ve sol diyeceğim de solda yokmuş. Tamam, ben bu bedi şöyle. Evet Berat, eyvallah, sağ olasın. Abone olun dedi. Şimdi ben birazcık demir ve altın top.
Abone olun.
Nice.
Abone olun, bildirimleri açın. Bir dakika. Yan tarafa bakacağım ama bakabilir miyim bilmiyorum. Bir kontrol edeceğim. Bu arkadaş ilerliyor. İlerle bakalım. Ben de seni takip ederim kardeşim. Berat ilerliyor, evet Berat. Ama yeşiller çok hızlı bir şekilde geliyor. Dikkat etmemiz lazım. Yan tarafta yeşiller var. Onları halledebilir miyiz bilmiyorum ama
Gelin gelin onlar.
tamam, deneyelim hadi. Şöyle gelsin. Gelsin bakalım. Bir tanesine ben bayağı vurdum. Hadi. Hadi. Tamam, helal. Güzel. Gelin arkadaşlar, demir ve altın alalım diyeceğim de yine adam mı var? Yine adam var. Bir dakika, ona ben şöyle.
Ben öldüm. Hemen geleceğim. 2.
Ya bir şey olmaz ya. O mefta şu an. Sıkıntı yok. Tamam gitsin. Şöyle gel abi. Tamam, vurdum ben bayağı. Yine demirlerin altından olduğu yer yumurta tarafına arçelendi. Helal.
Helal lan Yusufi.
Çok iyisin Berat. Hani iyi oynuyorsun. Ama bizim ortaya gitmemiz lazım ya da yeşillere doğru gidin. Yeşillere, yeşillere. Yeşillere atak. Hiç ortaya ortaya gitmeyin. Yeşillere atak yapalım. Yani onlar bizi yapıyor da biz de onlara yapmamız lazım. Yoksa olmaz yani. Onlar bizle uğraşıyorsa biz de uğraşacağız. Bir dakika şöyle.
Yeşiller iki kişi.
Yo, 3. 3 yazıyor. Ya bu nasıl biliyor musun?
Ben de
Bedwars'ın amacını biliyorsun değil mi?
biliyorum biliyorum, çok oynadım.
Heh, tamam, bu adamı düşürdüm. Diğer adamı da düşürebilirsem. Tamam, diğer adamı da düşürdüm de bedimi kırdılar.
Hayır ya.
Ah be, zaten bedin yokmuş gibi oynayacaksın. İkinizi de öldürmüş. Gel he, beni de mi öldüreceksin gel.
Çok iyiler ya.
He. Benden iyi mi? Dedim ve beni kesti. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bakalım bu oyun nasıl geçecek. Bu arada aynı harita fark ettiysen.
Çok kötü ya.
Değişmedi.
Base'i koruyalım.
Bu arada arkadan ses geldi ama bir anlık geldi. Hani sen bas konuştasın değil mi?
Pardon.
Şöyle ilerleyelim. Bir dakika. Şuraya mı gitsem? Bu sefer ortaya gidelim. Hani hiç uğraşmayalım abi oralarla falan. İlerleyelim abi. İlerleyelim de karşı tarafa arada bir bakacağım abi. Ya da speed bridge deneyeyim şöyle. Speed, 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 speed. Hadi. <laughs> Düştüm. Hadi hızlı bir şekilde demir ve altın alacağım abi. Şimdi şöyle demir aldım öncelikle. Geri geliyorum oraya da. Umarım hani ortaya gidip bir şeyler toplarız yani. Yoksa hani onlar toplarsa biz şanssız olacağız biraz. Biraz değil hatta bayağı.
Bir de Craftrise birazcık değişmiş mi bilmiyorum ama FPS drop yiyorum. Arkadaşlar bilen birisi varsa bu FPS drop'un çözümünü yorumlarda belirtsin. Bak FPS'imde böyle bir dakika.
Bende bir gram FPS düşüşü yok.
Berat'ı bir an şeye sandım lan.
Düşüşü.
<laughs> Başka biri sandım. Zümrüt yok yok yok. Gerek yok. Gerek yok. Ben atak yapacağım. Dedim de burada kırmızılar varmış. Aslında burası yeşiller değilmiş. Burası kırmızıymış. Yeşiller buraya baskın yapmışlar. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada ufak tefek FPS droplar olabilir. Büyük ihtimalle öğrenmem gereken bir şey vardır. Dedim ve aşağı düştüm. Birini düşürdüm de ben de düştüm. Tamam güzel. Şimdi buradan demir alıyorum abi. Ben şimdi normalde ne yapıyorum biliyor musun? Altınları biriktirerek zırha biriktiriyorum da adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam. Adam geliyor, dikkatli olun, adam geliyor. Koşun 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 koşun. Ben de hızlıca zırh alacağım. Tamam tamam. Nerede o abi? Dur sıçrama alayım abi. Sıçrama sıçrama iksiri. Şöyle sıçrama. Bir de hızlıca zaten yünüm var doğru. Hemen içeyim şunu. Bir dakika.
Adam düştü öldü.
Düştü mü? <laughs> Bak bak.
Atladı.
Ya işte tam böyle hani alışveriş yapıyorum.
Yumurta da öldü.
Şöyle karşıya doğru geçmeyi deneyeceğim.
Zümrütü olan var mı?
Hemen gidelim. De buradan aşağı düşersem ölür müyüm bilmiyorum. Bu arada Emir,
Efendim.
nasıl, ne düşünüyorsun Craftrise hakkında?
İyi.
Sen ilk defa mı Craftrise oynuyorsun şu an?
Evet.
Oha. Ya oha. Var ya biz daha Recyclent diye bir dosya vardı. Onu indirdiğimiz zamanlar oynuyorduk biz. Var ya. Yani launcher launcher yoktu.
Zümrüt var mı?
Abi geliyorlar. Geliyorlar. Gelsin gelsin gelsin. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. Hadi ne? He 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 he. Ama kaçmam lazım. Diğerini aldım da. Öbürü beni düşürür dedim, düştüm.
Gel gel.
Neyse hızlıca ben buradan yine item topladım abi. Daha sonra şuradan ilerleyelim abi. İlerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Bir dakika. Hemen. Hatta şu an bayağı gidiyorum da orada adam var. Birimizi yumurtayı aldı. Gel beni de al hadi. Beni de alacak gibi ama. Hadi hadi şöyle blok döşe. Böyle yapıyorlar ya videolarda. Bak blok döşüyorum şu an. Hadi şöyle alır mı beni? Ben onu aldım. Hı, güzel. Tamam. Yumurta intikamını aldım senin.
Geldim.
Yumurta derken Berat yani. Ben o adamı göstereceğim. <laughs> Aldım ki. Bir dakika.
Aa,
Oha! Fall damage yedim, öldüm. Neyse gel. Gel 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 gel.
oha. Her şeyim clearlandı.
Gel gel, almadım. Emir sana bir şey göstereceğim. Aa adam beni kırdı be. Ah be. Ben artık set giyinebilecek miyim? Son bir altın daha gerekiyor. Adam gözümün önünde kırdı. Yani normal. Ha, ben set varmış zaten bende. Ben <laughs> nasıl daldıysam artık oyuna. Demir set almaya o kadar çok yöneliyorum ki. Artık üstümdeki elmas seti bile set gibi göremeyeceğim yani. Bir dakika şöyle tıklayalım abi.
Bir dakika şöyle. Ben bunlara rushlayabilirim ha. Bunlar. Bir dakika. Abi iki kişi dalıyorlar ama ben şey diye. Elmas set var diye. Bu adam elemanı ben aldım. Bu eleman gitti. Diğerini de şöyle oklayacağım. Tamam, güzel. Güzel okladım bu arada. Adam hani mefta oldu. Bir sen mi kaldın şu an? Herhalde bize Berat izliyor. Ne yapalım biliyor musun? Kırmızılara rushlayalım. Kazma balta alıyorum. Kalıcı makas aldım abi. Şöyle. Heh. Tamam. Gel hadi takip et beni. Gel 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 gel. Rushlamamız lazım. Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Onlar bize rushlıyor bak. Onlar bizi elemek için geliyor. Yani artık bed değil. Adam resmen hani elemek için. Okluyorum adamı. Daha da oklarım yani. Bak daha da oklayacağım. Şöyle okla abi. Hop. Uy. Adam bir alev topu atmış var ya. Bir dakika.
Düştüm.
Kaç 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 kaç. Bir ben kaldım herhalde şu an. Benim takımımdan. Şöyle. Hadi. Bu adama vermeyeceğim abi. <laughs> Bir dakika. Şöyle oku atayım. Bir dakika. Kaç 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 kaç. Hala bir şansım var. Hala bir şansım var. Hala bir şansım var dedim ve aldılar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.